Beyler dikkat! Bir erkekten itiraf gibi bir itiraf geliyor. İyi dinleyin. yirmi yıldır eve her geldiğimde kapıyı eşimin kendisi açar. Ama son günlerde bazen kendisi, bazen çocuklar açar oldu. Kendisini durgun görüyordum. Evde birbirimize zaman ayırmamıza, birbirimize iltifat edip sarılmamıza rağmen ona biraz daha fazla zaman ayırmam gerektiğine karar verdim. Kapıyı kendisine açtığı bir gün, evin gülü mü açtı kapıyı diyerek ona sarıldım ve aldığım gülü uzattım. O kadar çok hoşuna gitti ki o gün her zamanki gibi yine birbirimize sarıldık, konuştuk. Ama o durgunluk o gün yoktu üzerinde. Her gün yaptığı işleri yine yaptı ama daha mutlu, daha neşeli bir şekilde yaptı. Ertesi gün işten dönünce kapıyı yine eşim açtı. Bu sefer hanımefendi bugün dünkünden daha güzelsiniz dedim ve yine sarılıp öptüm. Eşimin o gün yüzünden gülücükler hiç eksilmedi. Çocuklar bile anne maşallah bugün neşen yerinde diyerek durumun farkında olduklarını ifade ettiler. O gün şunu bir kez daha fark ettim. Bir evde kadın mutlu ise kocası da çocukları da mutlu oluyor. O evde huzur oluyor. Her ne kadar ilgili de olsak bazen kadınların daha fazla ilgiye, sevgiye, güzel sözlere ihtiyaçları olduğunu unutmamak ve bunları esirgememek gerek. Sizin de eşiniz durgun ise ona hemen suratsız demek yerine önce kendi suratınızı değiştirin diyor bir beyefendi. Ne kadar doğru değil mi Ali?
Bu yüzde yüz kesinlikle katılıyorum yani. Kadın mutluysa herkes mutlu.
Happy wife, happy life.
<laughs> Ya,
<laughs> Öyle derler.